Çelenk mangası! Yerlerinize! Marş!
Birinci Ordu ve İstanbul Garnizon Komutanlığı Çelengi.
Çelenk mangası! Çelenk! Omza! Çelenk yerine! Marş! İleri! Bak! Sağ! Dön!
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı Çelengi.
Çelenk mangası! Çelenk! Omza! Çelenk yerine! Uygun adım! Marş! Kaç! İleri! Bak! Sağ! Dön! Uygun adım! Marş!
İstanbul Birnoğlu Baro Başkanlığı Çelengi. İstanbul İkinoğlu Baro Başkanlığı Çelengi. Adalet ve Kalkınma Partisi İstanbul İl Başkanlığı Çelengi. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı Çelengi. Milliyetçi Hareket Partisi İstanbul İl Başkanlığı Çelengi. İYİ Parti İstanbul İl Başkanlığı Çelengi.
Bu alanı boşaltın arkadaşlar. Şu alanı boşaltın lütfen.
Demokratik Sol Parti İstanbul İl Başkanlığı Çelengi. Türkiye Değişim Partisi İstanbul İl Başkanlığı Çelengi. Gelecek Partisi İstanbul İl Başkanlığı Çelengi. Zafer Partisi İstanbul İl Başkanlığı Çelengi. Memleket Partisi İstanbul İl Başkanlığı Çelengi. Genç Parti İstanbul İl Başkanlığı Çelengi. Vatan Partisi İstanbul İl Başkanlığı Çelengi.
Abi ben alırsam bak. Tamam. Tamam. Tamam.
İstanbul Bağımsız Mali Müşavirler Derneği Çelengi. İstanbul Yüksek Ticaret ve Marmara Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Mezunları Derneği Çelengi. İstanbul Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Çelengi. Türkiye Muharip Gaziler Derneği İstanbul Şubesi Çelengi. Türkiye Harp Malulü Gaziler, Şehit Dul ve Yetimleri Derneği İstanbul Şube Başkanlığı Çelengi. Türkiye Hukukçu Kadınlar Derneği Çelengi. Uluslararası Lions yüz on sekiz T Yönetim Çevresi Federasyonu Çelengi. İstanbul Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Çelengi. Kadın Mason Büyük Locası Derneği Çelengi. Büyük Mason Mahfili Derneği Çelengi. Atatürk Vakfı Çelengi. Türk Kadınlar Birliği İstanbul Şubesi Çelengi. Emekli Astsubaylar Derneği Çelengi. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu İstanbul İl Başkanlığı Çelengi.
Şöyle biraz yardım edin.
Valinin önüne mi getirip koyuyorsunuz? Belediyenin önüne koyuyorsunuz.
Sabahlar her zaman güzel değildir. Her zaman ayrılık akşamla gelmez. Al atlar sırtında hoyrattır fecir. Hoyrattır, ne kalpler kırmıştır bilmez. Sabahlar her zaman güzel değildir. Vakti bir yerinden bölünce şafak, iri ve rüyalı gözlerle müphem. Nur olmuş içimde sanırım akpak, ayrı bir manada korktuğum Adem. Eski düşüncemde rahat ve uzak. Fethe çıkmış gibi duyarım birden, eşsiz gururunu bir cihangir'in, ufuklar üstünde yüzen tekbirden, vatanca büyümüş asil ve derin. Bir matem tütmekte şimdi fecirden. Nefsi yalnızlığı başlar zamanın, mağfiret ürperir, dağılır, uçar. Ölüm korkusuyla dolu bir anın, müphem uzletinde ebedi ruhlar. Nefsi yalnızlığı başlar zamanın. Rüzgar esmez olmuş, sular durgundur. Bir garip hali var dolma bahçenin. Hala içimizde yüzen gecenin, aydınlık bilmeyen devamı durur. Rüzgar esmez olmuş, sular durgundur.
Ruh için ölümsüz derler cihanda. Her mevsim onunla güzel, her seher. Bütün esatiri parçalasan da Atatürk önünde mağlupsun kader. Ruh için ölümsüz derler cihanda. Sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitlerimiz için saygı duruşuna, ardından hep birlikte İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Sayın Valim, Taksim Cumhuriyet Anıtı anma töreni sona ermiştir. Arz ederim.